Merhaba, 10 Eylül 2020 Cepte Psikiyatri'de bir aradayız. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak, doğru tıbbi psikiyatrik bilginin bir koruyucu hekimlik olarak yayılmasını, kolay ulaşılabilir olmasını sağlamak. Evinden çıkamayanlar, yurt dışındaki Türkler, ana dili terapi almak isteyenler, Covid nedeniyle çıkamayanlar, psikiyatriye kolay ulaşamayanlar için kamerayla görüşmenin, telepsikiyatrinin, teletıbbın yayılmasını sağlamaya çalışmak. Bugün İntiharı Önleme Günü, Dünya İntiharı Önleme Günü. O yüzden konuyu intihar olarak seçtik. <clears throat> İntihar, bir edebiyat toplantısına katılmıştım ve Sylvia Plath üzerineydi. Biliyorsunuz Sylvia Plath ve Tezer Özlü intiharla kendini yani öldürme kararı vermiş ve intiharla ölmüş insanlar. Çok şaşırmış ve üzülmüştüm. Bu kadar entelektüel insanların intiharı romantik bir şey olarak algılaması, bir isyan, bir vazgeçiş olarak algılamasına çok üzülmüştüm. Yani Sokrates'in fikirlerimi savunamayacaksam ölürüm deyip baldıran zehri içmesi gibi edebi örnekler olabilir ama gündelik hayattaki intihar böyle bir şey değil. <clears throat> Hatta ölüm böyle bir şey değil. Yani yüzlerce otopsi yapmış, bine yakın belki defin muayenesi yapmış biri olarak yani anlamlı ölüm gördüğümü söyleyemem size. Yani bunun için ölünür diye bir şey hatırlamıyorum. İntihar genellikle bir vazgeçiş. İkiye ayıralım. İntihar girişimi ve intihar. İntihar girişimi daha çok gençlerde bir yardım çığlığı. Çaresiz kaldığı için, sıkıştırıldığı için, istedikleriyle ailenin dayattıkları farklı olduğu için olabiliyor. Genellikle bir yardım çığlığıdır. Bu aileleri bu konuda uyarmak lazım. Yani ister karne için, ister Ahmet'le konuşuyor diye. Yani şöyle düşünün. Karnesinin kırık geldiğini, ilk dönem sahte karne düzenlediğini ve karnesinin sınıfta kaldığını öğrendiniz. Bunu oğlum okumayacaksan okuma diye konuşmak var, mezarı başında ağlamak var. Yani çok küçük şeyler için, saçma şeyler için ölüyor gençler. İntihar girişimi bir yardım çığlığı ama gençler aptallıklarından ölebiliyorlar. Yani ilacı çok öldürücü seçiyor ya da gençlerin oynadıkları oyunlardan gelen, deneyimsizliklerinden gelen, hani ölümü küçümseyen bir tutumları var.
Sanki bir şey olmayacakmış gibi. Sanki hani 5. kattan atlarsa bir daha şansı olabilecekmiş gibi algıladıkları bir tarzları var. Bu nedenle ölebiliyorlar. Ben bu tip intihar girişimlerinden sonra pişman olmayan görmüyorum. Yani hiç görmüyorum. Yaşlıların intiharları daha planlı ve daha çok ölümle sonuçlanır. İleri yaş arttıkça. Muhtemelen hani yaşadıkları sosyal, ekonomik, yalnızlık gibi durumlarla beraber birleşen bir depresyonları oluyor. Ve daha planlı hareket ediyorlar. Bir kısmı da geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim, kronik bir şekilde intihar eder. Yani ilaçlarını almaz, kendini önemsemez, ölümü bekler, çağırır. Zaten psikiyatrik hastalık varsa öldürme, öldürülme ve ölme gibi bir sıralama gidiyor. Yani paranoid psikozdasınız. İlk önce kim izliyorsa ben onu bulup öldüreyim diyorsunuz. Sonra öldürülme geliyor. Hani Güneydoğu'ya gönüllü oluyor, arabayla çok hız yapıyor. Bizim kliniğimizde ölmüyor ama ciddi miktarda muhtemelen hani bizim saptadığımız intihar girişimlerini hep 30'la falan çarpın denir. Yani çok daha fazla oluyor intihar düşüncesi olan. Muhtemelen bu kişiler başarılı da olanları vardır ama acil serviste işte yüksekten düşme, trafik kazası diye öldükleri için biz ne yazık ki bunları görmüyoruz. Geçtiğimiz yıl siyanürle toplu intihar eden aileler falan oldu. Bu pek hani tarikatlar falan dışında çok gördüğümüz şeyler değiller. Nadiren gördüğümüz şeyler. Cinnet, toplumun cinnet dediği şey majör depresyonda intihardır. Majör depresyondaki intihardır. Nedeni şu, majör depresyondaki kişide çok ağır suçluluk duyguları oluyor. Çok ağır. Suçluluk, değersizlik. Dünyadaki işte salgın benim lanetli olduğum için var. Ailem benim yüzümden hayatı boyunca acı çekecek. Bari onları da hani bu lanetten kurtarayım gibi bir düşünceleri oluyor. Benim haber yaptığım, üzerine yazı yazdığım Adana Emniyet Müdürü'nün çocuğunun kredi kartı borcu nedeniyle icra geldiği için intiharı vardı. Yani adam kapının önündeki arabasını satsa olay bitecek. Ve çocuğuna ait bir borç. Ama adam ailesini vurup sonra kendi ölmüştü. Hani bu benim onuruma, şerefime nasıl yapılır falan gibi. Önce bir majör depresif tablo, majör depresif tablo, umutsuzluk konuşacağız. Ve orada da uyanıp lanet olsun deyip böyle bir şey. Yani cinnet dediğiniz şey aslında ağır bir depresif tablonun getirdiği intihar.
Geride benim genlerim, benim lanetim kalmasın gibi bir düşünceyle yapıyorlar bunu. Özellikle doğum sonu depresyonunda çocuğun hayatını tehlike edebilir. Yani infantisit deniyor. Bebeği öldürüp kendini öldürebilir. Çok vaka var. Yani bu yüzden yalnız bırakmamak gerekir bu tip düşünceleri olanları. Fakat geri kalan iki intihardan, paranoid psikozdaki olan intiharlar çok kararlı oluyorlar. Zaten intihar bir gitgeldir. Yani vazgeçmemiştir. Bir pazarlık yapıyordur kendiyle ilgili. Karar verdiğinde rahatlıyor insanlar. Ve hani kurtulacaksınız. Her şey hallolacak. Ben çok iyiyim abi, siz bakmayın bana gibi duyabilirsiniz. Çünkü karar vermiş. Çok katı, kesin. Paranoid psikozdaki intiharların nedeni ne? Tüm dünya seni izliyor. CIA, MIT. Hani sana işkence edecekler, kötü bir şeyler yapacaklar. Düşünsenize yani bir kişi sizi tehdit etse gece uyuyamazsınız. Tüm dünya sizi tehdit ediyor. Bilemediğiniz bir şeyler sizi tehdit ediyorlar. Yani beyninize çip yerleştirmişler, her taraftan dinliyorlar. Televizyonu açıyorsunuz. Oradaki her haberi kendinize yoruyorsunuz. Yani vay bak bana mesaj gönderiyorlar falan oluyor. Yani bu kadar tereddütün altında insanlar hani madem öyle, madem savaşamayacağım ama size teslim olmayacağım gibi hisse kapılabiliyorlar. Çok büyük bir sıkıntı. <clears throat> Engel olamıyorsunuz. Yani iki tane böyle vaka hatırlıyorum. Kesinlikle yapacaklarına emindik. Hatta bir tanesi eğitimli, tıp mezunuyken yani eşiyle konuştuk. Yani ben buna dayanamam dedi. Ayrıldı yanından ve 2 gün sonra da adam yüksekten atladı. Yani benim yanımda olursa ben buna dayanamam dedi. Buna engel olunamayabiliyor. Yani bu yüzden yakınlarının kendi suçlamasına gerek yok. Her değişiklik bunu tetikleyebilir. Evlendiği günden bir hafta sonra intihar eden var. Ama evlilik bir stres yaratıyor. <clears throat> Ne bileyim yani mezun olduktan sonra yani ya her şey iyiydi falan hani hiç öyle değil. İnsanoğlunun bir kısmı çok güzel oynayabiliyor. Maskeli depresyon diye bir tanımımız var bizim. Yani son derece şık şıkırdım böyle makyajlı falan gelip de karşına kıkır diyebilir ama bir konuşmaya başlıyorsunuz yani ağlamalar, intihar düşünceleri falan çıkıyor. İnsanların bir kısmı gerçekten çok iyi oynayabilir. Asıl intiharların konuşmak istediğim en önemli kısmı majör depresyondaki intiharlar. Sonlanmış intiharların %90'ı majör depresyonla ve madde alkolle çok ilişkili. Alkol ve madde ilişkisi dürtü kontrolünü bozuyor. Daha kolay yapıyorlar. İntihar edenlerin 20 kişi üzerinden konuşalım. 15'i kadın, 5'i erkek. İntihar girişiminde bulunanların. Ölen, burada 5 kişi ölüyorsa 4'ü erkek, 1'i kadın.
Neden? Erkekler çok agresif yöntemler kullanıyorlar. Yani ası gibi, yüksekten atlama gibi, silahla kendini vurmak gibi kurtarmanız çok zor oluyor. Erkekler biraz daha düz düşünüyorlar. Yardım istemiyorlar. Yani erkekler kaybolunca yol sormadıkları gibi bunalıma girdiklerinde de yardım istemiyorlar. Bunu bir zayıflık olarak algılıyorlar. Korkunç kötü bir şey bu. Bu yüzden mesela bir psikiyatristin karşısında erkek oturuyorsa biraz değişmeye başladı ama genellikle ya karısı getirmiştir ya annesi getirmiştir ya kardeşi getirmiştir. Kolay kolay erkekler yardım istemiyorlar. Ölüyor ama yardım istemiyor. Çok garip bir şey bu aslında. İntihar, peki majör depresyonda intihar nasıl oluyor? En çok ölüm nedeni olan intihar gerekçesi olan hastalıkta nasıl oluyor? Bu şöyle oluyor. Gece vakti sıkıntıyla uyanma oluyor majör depresyonda. Uykuda kırılma diyoruz biz buna. Gerçekten de sıkıntıyla uyanıyor, bunaltı içinde, kaygı içinde, çok büyük bir boşluk ve sıkıntı içinde. Ve lanet olsun deyip atlıyor. O noktada bir kısa devre var. Yani diğer intihar girişimleri gibi değil, intiharlar gibi değil. O noktada yani ölsem de kurtulsam, beni öldürün gibi düşünceleri zaten söylüyorlar, çok söylüyorlar örtülü intihar düşüncelerini. Gelip pek çok danışanımı hatırlarım. Yani ben antidepresan istemiyorum, bana bir ilaç verin beni acısız öldürsün diyen. Çok korkunç bir umutsuzluk, ümitsizlik. Yani yüzlerinden akıyor, cümlelerinde akıyor, her tarafları umutsuz oluyor. Bu tip hastalarda ciddi olarak yalnız bırakmamak lazım. Mutlaka yardım almak lazım. Çalışmalar, istatistikler gösteriyor ki sonlanmış intiharların %80'i 90'ı 2 hafta içinde doktora gitmiş. Aile hekimine gitmiş, çevresinden yardım aramış, uğraşmış bunun için. Bu yüzden çok aslında yakalayamadıklarımız gidiyorlar. Yakalasak belki onları kurtarabilirdik. Anlasak kurtarabilirdik. Kurtarmadan kastettiğim ne? Burada da hani psikologla falan olacağını düşünmüyorum. Aile hekiminin olacağını düşünmüyorum. Çok ciddi tablo. Kapalı servis gerekebilir. Yatış gerekebilir. Şu an bizim en önemli psikiyatrik kliniğe yatış gerekçemiz kendine ve başkalarına zarar vermemesi içindir. Burada kesinlikle psikiyatri uzmanı gerekiyor. Kesinlikle hekim gerekiyor. Kesinlikle medikasyon, ilaç, terapi, çok çok profesyonel yaklaşmak lazım. Yani kalkıp da kendini değersiz, suçlu hisseden birine topla kendini, çocukların için yaşa falan derseniz zaten kendini değersiz hissediyor. Yani zaten kendini toplayamamış, kendini başaramamış hissediyor. Siz bunun aslında altını fosforlamış oluyorsunuz. Altını çizmiş oluyorsunuz. Çok sıkıntı bir şey.
Bu nedenle mutlaka profesyonel yardıma ihtiyaç var. Eğer iyi tedavi edilirse bu insanlar bu düşüncelerinden tamamen vazgeçiyorlar. Yani bunu yapıp da pişman olmayan görmedim. Not bırakmak, hazırlık yapmak falan çok görmüyoruz. Geçmişte intihar girişimi varsa ve tekrarlayan depresif atakları varsa çok dikkatli olmak lazım depresyonda. Onlar not bırakabilirler. Uzun uzun yazabilirler. Plan yapabilirler. Yani geçmişteki intihar girişimi, gelecekteki intihar girişiminin öncülü gibi algılayabilirsiniz. Özellikle hani bir girişim değil de rastlantıyla bulunduysa, kesin kararlıysa, kesin öldürecek bir yöntem seçtiyse çok dikkatli izlemek, medikasyonu bırakmamak, şansa bırakmamak, tedaviyi kesmemek lazım. Yani bu hastalarda da hani muska taktırın, çakralarını açtırın, biyoenerji verin ama ilacı kesmeyin diye öneriyorum. Hemen sorulara geçelim. Çok uzatmayalım. Zaten tatsız bir konu. Figen Hanım günaydın. Leyla Hanım günaydın. Herkese günaydın. Mehmet Bey, Ünsal Bey, Halis Bey. Sorulara başlıyorum. Nazlı Hanım, depresyonun belirtileri nelerdir? Ben panik atak, anksiyete hastasıyım. Sabahları bazen kendimi iyi hissetmiyorum. Özellikle rüya gördüğüm zaman sonra ilaç kullanıyorum. Onların etkisiyle rahatlıyorum demiş. Nazlı Hanım, depresyon düşünce, duygu ve davranış olarak değerlendirirseniz, düşünce içinde suçluluk, değersizlik, intihar düşünceleriyle giden, duygulanımda bittim ben, umutsuzluk, hiçbir şey beni kurtaramaz hissiyle giden, davranışlarda da aşırı uyuma ya da hiç uyuyamama, aşırı yemek yeme ya da yemek yiyememe, uykuda kırılma, hiç evden çıkmama, yataktan çıkmama, çıkamama. Yani uyumuyor ama yataktan da çıkamıyor. Hiçbir enerjisinin olmaması ile giden bir tablo. Panik ve anksiyetede bir süre sonra tükenmişliğe bağlı depresyon görülebilir. Gerçekten özellikle yarın konuşacağız. Sağlık personelinde başta olmak üzere çalışan insanlarda tükenmişlik çok önemli bir, hani majör depresyondan bir tık öncesi olabilir. Bunlar depresyonun belirtileri. Aldığınız ilaç etkisiyle rahatlıyorsanız hani sakinleştiriciler, beta blokerler rahatlatır ama tedavi etmez. Yani burada bizim antidepresana ihtiyacımız oluyor. Çok önemli. Süleyman Bey, çocukları intihara sürükleyen oyunlar var. Çocuklar da bu durumu nasıl anlayabiliriz? Çocukların önemli bir kısmı 8 işte 15 yaş arasında özellikle kız çocuklarında histriyonik özellikler var. Ya da kişilik bozukluğunun öncülü çok içe dönük yapıları var. Çok içe dönük, arkadaşlık kuramayan, çekingen çocuklarımız var. Bu çocuklar Bu çocuklar kendilerine verilen talimatlarla bu mavi balinadır vesaire oyunlarda hani verilen görevleri giderek ciddiye alıp giderek daha çok kendine zarar verebiliyorlar. Ebeveynlerin, biz bugün koyarız yorumları. İnternette ebeveynler için net güvenliği ile ilgili bir broşür yazmıştık. Onu koyabiliriz. My Balina ile ilgili yazıyı da koyacağım. Çok önemli bir soru. Çünkü çocuklar telkinde çok kalıyorlar. 15 yaşına kadar çok ciddi çocukların hesaplarını takip etmeniz lazım. Yani ben internetten anlamıyorum, teknolojiden anlamıyorum, böyle bir mazeret yok. Nasıl evinizin kapısı kilitli? <clears throat> İnternette de güvenlik önlemlerinizi almak, bunu öğrenmek zorundasınız. Kursa gidin, öğrenin. Yani yoksa çocukları çok etkiliyorlar. Sadece intihar değil, yani cinsellik, bir sürü şey. Meliha Hanım, antidepresan ilaçlar gerçekten intihar düşüncelerine neden olur mu demiş. Meliha Hanım, majör depresyonda zaten intihar oranı %10. Kaybediyoruz yani onları. Çok korkunç bir oran. Yani bir ameliyatta %10 ölüm riski var desek o ameliyatı yapmayız yani. Şimdi antidepresanlar intihar düşüncesini aktive etmiyorlar. İntihar düşüncesi zaten var. Fakat majör depresyonda iyileşme sırası davranış, duygulanım, düşünce diye gidiyor. Yani önce kişi yataktan çıkıyor, hareketleniyor. Majör depresyon biraz enerji veriyor bu kişiye. Sonra duygulanım, hani o değersizlik, suçluluk düşüncesi geçiyor. Sonra da o düşünce içeriğindeki intihar düşünceleri geçiyor. Fakat enerjisi olmayan, aslında düşünce içeriğinde var enerjisi olmayan kişi antidepresanla enerji kazandığında bunu yapabiliyor. Bu yüzden intihar düşüncesi olan majör depresyonda ya ilk önce yatırıyoruz ya başlangıçta benzodiazepinler gibi sakinleştiriciler veriyoruz ve aileyi eğitiyoruz. Yani aman yalnız bırakmayın. Kesinlikle şunu verin, sıkıntı olduğunda bunu verin diye. Ya benim günde 2 kere telefonla konuştuğum, şu an mesela intihar düşüncesi olan majör depresyonumuz var izlediğimiz insanlar var yani. Son derece ciddi bir sıkıntı ve sorundur. Bu düşünce nedeniyle prospektüsünde yazıyor. Yazmak zorunda yasal olarak. Yazmak zorunda yani. Sadece <clears throat> Champix sigara bırakma ilacı ile ilgili ciddi tereddütler var. Saçma sapan davranışlar yapabiliyor. Çünkü beyin ödüllendirme merkezi dopamin üzerinden etkili. Bazı insanları tam tersi etkileyebiliyor. <clears throat> Gerçekten orada işte patolojik kumar falan olabiliyor. Bununla ilgili davalar ve kazanılmış davalar var. Sürekli intihar edici dile getiren bir insanın ciddi olduğunu nasıl anlarız? Hüseyin Bey sormuş. Hüseyin Bey, bu kumar oynanacak bir şey değil. Ciddiye alacaksınız. Yani intihar cümlesi ciddiye alınacak.
Tehdit olarak hani şunu yapmazsanız intihar ederim makul değil, bunu boyun eğmek, ama intihar düşüncesi ciddiye alınmalıdır. Selin Hanım, çok yazık ki sınav sonuçları nedeniyle intihar eden gençler var ülkede. Ailelerin bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor. Bu konuda bilgi verebilir misiniz demiş. Bahsetmiştim girişte ama <clears throat> yani sınav sonucu, karne, okuyor, okumuyor. Mezarı başında ağlamaktan daha iyidir. Gençlere bir şey dayatmayın. Konuşun. Kontrat tekniği dediğimiz bir teknik var. Onu da yazarım. Yorumlara koyarım. Kontrat tekniği ile hani pazarlık yapın ve dayatmayın. Yani Ahmet'ten ayrılacaksın, şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. Hani pazarlık edin. Tamam Ahmet'le çık ama kendini koru. Tamam Mehmet'le evlen ama ilk 2 yıl çocuk yapma. Hani gibi baktınız ki yani inat varsa bir gencin enerjisinden inadından daha güçlü olmanız çok zor. Ya intihar edecektir ya evden kaçacaktır. Polisten öğreneceksiniz yani. Çok bu tip 3. sayfa haberi olacak şekilde davranmayın. İnsanoğlunun çok büyük bir hatası. 3. sayfa haberiyle bizim aramızda 2 tık var yani. Belirti sonrasında da girişim. Bu kadar. 2 tık var. Eşcinsel ve Rabia Hanım, eşcinsel bireylerde intihar oranının genel nüfus oranına yüksek olduğunu okumuştum. Bu bakış açısının toplumun sonucu mu diyor. Toplumsal bakış açısı sonucu mu? Rabia Hanım, eşcinseller, cinsiyet disforisi dediğimiz bir şey var. Yani kendi bedeninden hoşnut olmamak, transgender dediğimiz yanlış bedende doğduğu kişilerde olabilir. Bulunduğu toplumda bu ayıplanıyordur. Pek çok eşcinsel hastamın kurduğu bir cümle vardır. Kendi çocukları için kesinlikle eşcinsel olmasını istemem. Neden? Çünkü bu toplumda, yani heteroseksüellere göre düzenlenmiş bir toplumda yani eşcinsel olmak çok zor diyorlar. Çok da sıkıntı çekiyorlar. Bu nedenle çok sık depresif atak geçirebiliyorlar. Çok sık umutsuzluğa düşebiliyorlar. Özellikle baskıcı, bağnaz, kapalı toplumlarda <clears throat> daha çok oluyor bu. Bu yüzden de intiharlar çok olabiliyor. Fakat intiharı sadece eşcinseller için düşünmeyin. Hani bizim mesela intihar rekoru, kadınlarda intihar rekoru kıran bir ilimiz var, Batman. Yani baskıcı toplum, biliyorsunuz yani o toplumun gerek dini inanışları gereği, gerek yaşam biçimleri gereği kadın yok o kültürde yani. Gerçekten çok sıkıntılı ve genç kızlar zorla evlendirilmeye kalktıklarında ya da tacize uğradıklarında, bunu ifade edemediklerinde ciddi anlamda bir kadın intihar oranı var orada. Bu yüzden Hani bir grupta böyle şeyler oluyorsa, çaresizse mutlaka ve mutlaka intihar girişimleri artıyor. Bu yüzden hapishanelerde, askeri koşullarda falan daha kolay olur. Kendine zarar verebileceği silah mesela yakındaysa daha kolay olur. Ama atlatıldığında bu bir insanı kurtarmış oluyoruz. Ne yazık ki halen 20-40 yaş arası trafik kazaları, ev kazaları falan, iş kazaları sonrasındaki en önemli 4. ya da 5. ölüm nedeni intihar. Ne yazık ki. Bu yüzden çok ciddiye almamız gerektiğini düşünüyorum. Yarın sağlık personelinde tükenmişliği konuşacağız. Çünkü ciddi bir intihar girişimi oldu dün. Oradan çıkardık bunu. Tükendi gerçekten sağlık personeli. Orada bunu konuşuruz. Halis Bey, antidepresan ilaçların prospektüslerinde başlangıçta intihar yol açabilir, dikkat takip gerekir yazıyor. Anlattım bunu. Gerçekten verilirken başlangıçta benzodiazepinlerle birlikte vermek gerekir. Ve çok iyi izlemek gerekir. Yani her dönemde de bu vardır yani. Majör depresyon toplumda %20 oranında bakılıyor, uzunlamasına bakılıyor görülür. 5 kişiden biri demek yani. Türkiye'de 16 milyon insan majör depresyon geçirdi ya da geçirecek demektir yani toplamda. Böyle bakınca hani bunların da hani %1'i intiharı düşünse, yani %10'u intiharı düşünse 1 milyon 600 bin insan yapar. Çok ciddi bir rakam. Bunu sırf bu yüzden ilaca bağlamıyorum. Çok dikkatli, yani mutlaka yakınlarını eğiteceksiniz. Yalnız bırakmayın diye. Leyla Hanım, kimsenin umurunda değil ki ölmemiz ya da ölmemiz demiş. Leyla Hanım öyle değil. Sizi seven insanlar ölmeden ölmüyorsunuz. Ve intihar çok ciddi sorgulatıyor aileye. Ben hani belirgin bir hatam olmamasına, çok uyarmama rağmen, önlem almaya çalışmamıza rağmen olan vakalarda bile isimlerini ve dosyalarını satır satır hatırlıyorum. Ki benim bir şeyim, bir akrabam, yakınım, hayatları paylaştığım insanlar değiller. Allah'tan sadece 2-3 kez oldu. Çok, ya ben tekrar tekrar o nerede hata yaptığı sorgulamışımdır. Yani çok zor bir olaydır. O kadar kolay değil yani. Ölümle sınanmak iyi bir şey değil yani. Ölümle, kayıpla, acıyla, hani bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm demiş Ozan. Hani gerçekten kolay işler değiller bunlar. Küçümsemiyorum hiçbir şekilde. Aklınızdaki kötü düşünceleri nasıl temizleriz? Ki demiş Ercan Bey. Aklımızdaki kötü düşünceleri temizleyemezsiniz. Yani bu balkonu temizlemek gibi bir şey değil. Bu dil nedeni düştüğümüz bir hata. Bu düşünceler eğer psikiyatrik hastalıktan geliyorsa bunu halletmemiz gerekiyor. Ya da hani Budizmin öğretisinde olduğu gibi acıdan kaçınamazsın. Bunu yaşamayı öğrenmemiz lazım. Yani buna rağmen yaşamayı. Yani oradaki acceptance and commitment therapy'deki acceptance, kabul, biat etmek, itaat etmek, onu abi tamam kabul ediyorum kölesi olmak değil. Buna rağmen yaşamak. Yani bunun teknikleri var. Bunları mutlaka konuşmak lazım. Klinik psikolog arkadaşlarımız, psikiyatrist arkadaşlarımızla konuşmak lazım.
Ünsal Bey ya da hanım, unisex bir isim, kusura bakmayın Ünsal Bey. Davranış, duygu, düşünce paralellik gösterir mi? Yani herhangi bir sorun yaşıyorsak bir diğerini değiştirsek sorun yaşadığımız duygu, düşünce ve davranış değişir mi? Kognitif bilişsel terapinin tezi budur. İşte Gandhi'nin bir lafı var. Yani alışkanlıklarına dikkat edin, karakterinize dönüşür, karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür gibi. Öyle bir silsile. Bilişsel terapi budur aslında. Ama her zaman çok paralellik göstermeyebilir. Ama genellikle duygu, düşünce, davranış birbirinden etkilenir ve birbirinden bir iki tık alt aşağıda üstte olabilir. Bu yüzden hani keyifli insanlarla takılıyorsanız keyifli olabiliyorsunuz. Alkolik insanlarla takılıyorsunuz, alkolik olabiliyorsunuz. Hani aslında etrafınızdaki en yakın 5 kişinin ortalamasısınız. Bu yüzden çok dikkatli olun kimlerle takıldığınıza ve davranışlarınızın olumsuzluğa doğru gidiyorsa, düşüncenin olumsuzluğa doğru gidiyorsa yardım almaya lütfen dikkat edin. Hani ben kendimin doktoru olacağım, İnsan kendini kurtarabilir falan. Boş verin arkadaşım. Yani nasıl berbere gidip saçını kesmek için yardım alıyorsun? Çok basit bir şey için yani. Bu çok daha komplike yani. Hiç kimse ben kendi dişimi doldurabilirim diye demiyor. Ama psikiyatri gibi komplike bir alanda kendime yardım edebilirim. Ya yardım edecek olan organ hasta. Yani bu kolay bir şey değil o. Halis Öztürk antipsikotikler depresyona yol açar mı demiş Halis Bey. Halis Bey, bipolarda maniden sonra depresif atak çok oluyor. Manide yavaşlatmak için fren ilaçlarımızı, antipsikotikleri veriyoruz. Ve yavaşlıyor, yavaşlıyor. Zamanda yakalamayasak depresyonu öne çekmiş oluyoruz. Zaten kişi enerjisiz, zaten yataktan çıkamıyor. Bunu arttırmamaya çalışıyoruz. Bir de antipsikotiklerin antidepresan etkisi yok. Bu yüzden yani pek çok gerekçeyle kolay kolay etkin dozda antipsikotik vermeyiz. Uyutacak kadar, sakinleştirecek kadar verebiliriz. Aylin Hanım, antidepresan kullanan bir arkadaşım var. Sinirlendi, bilinç kaybı yaşıyor. Bazı şeyleri hatırlamıyor. En az 3 gün aralıklarla vücuda titremeler oluyor. İlaçla ilgili olabilir mi? Zannetmiyorum. İlaç dozu az, o kesin. Disosyatif yük dediğimiz, yani bir şey, bazı şeyleri hatırlayabilir. Böyle disosyatif atak geçiriyor olabilir. Temporal epileptik atak geçiriyor olabilir. Absans nöbetleri geçiriyor olabilir. Önce biyolojik, sonrasında da ilacın dozu mu az, tanımı yanlış, buna bir bakmak lazım diye düşünüyorum. Kerim Bey, toplumda 3. sayfa intihar vakalarının TV'lerde en küçük kadar anlatımı benzer vakalar etiket anlamında evrensel haber ilkelerine göre sağlıklı bulunmaz. Siz de aynı düşüncede misiniz demiş. Evet, zaten Psikiyatri Derneği medya kuruluşu toplantı yapıp uyarmıştı. Bir ara hatırlarsanız Her gün Boğaziçi Köprüsü'nde canlı yayın vardı böyle. Derdini anlatmak isteyen köprüde intihar girişiminde bulunuyordu. Uyarıldı bu konuda. Bu bir vakadır, yani bu bir gerçektir. Tarihi bir sürü sosyolojik olarak gerçektir. Durkheim'in intihar incelemesi sosyolojinin başı diyebilirsiniz. Başlangıcı diyebilirsiniz. Ya da bazı kültürlerde intihara yüklenen Japonlar gibi çok özel anlamlar var. Bunlar intiharı arttırıyorlar. Ne yazık ki. Çok doğru bir şey. Yani bunu çok medyada konuşmamak lazım. Ama riski olan biri varsa bunu konuşmakta fayda var. Fakat Kerim Bey ne yazık ki internette bu çok yaygın ve yani nasıl intihar edelim diye yazın binlerce sayfa çıkıyor. İnternette yayınlamak istiyorlar. Hatta geçen hafta canlı kendi intiharını yayınlamak isteyen biriyle Google'ın, YouTube'un filan itişmesi vardı. Çok büyük bir sıkıntı. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Yarın tükenmişliği konuşacağız. Sağlık personeli başta olmak üzere tükenmişliği konuşacağız. Lütfen ilgisi olabileceğini düşündüğünüz kişilere gönderin. Lütfen sayfalarınızda paylaşın. YouTube kanalına abone olursanız çok sevinirim. Sabrınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.